Güzel oldu be. Vallahi iyi terledim. Zaten şey fırçanın kesip biçiyorum ben. beş yüz C C protez.
Şuradan açık keteden verir misin bana bir kepçe? Kete var mı? Kete.
Ah.
Açık. Hadi acele et. Dur, çekip vereceğim. Kapat.
iki bin yirmi birin yedinci ayında e, mağdurun geçirmiş olduğu bir ameliyat neticesinde uğramış olduğu zarara ilişkin e, tarafımıza bir başvuruda bulundu. Ancak bu başvuruda bulunduğu esnada daha önceki e, ameliyattan sonraki bir hukuk mücadelesi olduğunu, e, savcılığa suç duyurularında bulunduğunu, ancak bu suç duyurularının e, delil yetersizliğinden dolayı kapandığını söyledi. Akabinde e, biz de kendimiz e, yaptığımız araştırma neticesinde e, söz konusu olaya ilişkin olarak yeni deliller bulduk. Yeni delillerin ışığında e, savcılığa tekrardan bir suç duyurusunda bulunduk.
Yani şu an ikinci suç duyurusu.
İkinci suç duyurusu, ancak bu ikinci yapılan suç duyurusunda ilk dosyada olan deliller değil, daha e, detaylı, teferruatlı yaptığımız incelemelerden dolayı hiç ummadığımız ve beklemediğimiz, e, aslında hepimizi üzen de e, delillere ulaştık. Bu deliller ışığında tekrardan e, Sayın Savcılığımıza suç duyurusunda bulunduk. E, iki bin yirmi bir yılında yapılmış olan şikayetteki e, delillere ek olarak e, söz konusu ameliyatın gerçekleştiği e, Ankara'nın bilinen bir hastanesindeki e, daha farklı görüntülere, tanık anlatımlarına, e, raporlara ulaştık. Bu raporlar dahilinde e, yaptığımız araştırma, yine araştırma neticesinde ameliyatı yapan e, kişinin yine e, sahte tıp diploması kullandığını, bu sahte tıp diplomasına ilişkin olarak da e, diplomanın alındığı üniversiteye de başvurduk, e, görüntüleri paylaştık. Görüntülerle beraber e, Türk Tabipler Birliği'ne de, odasına da e, söz konusu doktorun e, herhangi bir e, diploması var mıdır diye sorduk. E, hiçbir şekilde oradan e, olumlu bir dönüş alınamadı. Yani diplomanın olmadığı zaten tespit edilmiş oldu. Bu bir önceki dosyada da diplomanın sahte olduğunun tespiti e, tam anlamıyla yapılamamıştı. Biz bu diplomanın sahte olduğunun tam tespitini yaptık. Bununla beraber e, yine söz konusu e, sahte doktorun eline neşter alarak E, mağduru hanım gibi birçok kişiyi yine ameliyat yaptı, ameliyatını gerçekleştirdiğini, bu ameliyatlarda e, birçok mağdurun olduğunu yine e, yaptığımız araştırmalar nezdinde bulduk. E, o mağdurlar yönünden kamera kayıtlarına, görüntülerine, epikriz raporlarına da ulaştık. Bunları e, tekemmül hale getirdikten sonra e, Sayın Savcılığımıza tekrardan bir suç duyurusunda bulunduk.
Peki süreç nasıl izleyip devam edecek?
E, ilgililerin ceza alması için elimizden gelen her şey yapacağız. Zaten adalete olan inancımız bir hukukçu olarak sonsuzdur. Savcılarımız, hakimlerimizle beraber e, bu işin sonuna kadar takipçisi olacağız. E, bu işten e, kim suçluysa bu işte, e, hangi mağdurun canı yanmışsa ve kamu vicdanı için ki yaşanılan e, makus olayları çok yakın bir tarihte biliyoruz zaten. Bu olayların tekrardan yaşanmaması için, mağdurların çoğalmaması için, e, müvekkilimizin de yaşamış olduğu mağduriyetin giderilmesi ve suçluların e, ceza alması için var gücümüzle çalışacağız. Süreci sonuna kadar takipçisi olacağız.
Peki baştan anlatabilir misiniz?
E, iki bin yirmi bir yılında e, bir ameliyat olmaya karar verdim. E, hemşire bir arkadaşım vasıtasıyla bir kliniğe gittim. E, doktorla görüşmem neticesinde e, Ankara'nın bilinen hastanelerinden bir tanesine e, orada ameliyathane kiralayarak bu ameliyatı yaptığını öğrendim. Kendisiyle e, maddi olan kısmını görüştüm ve ameliyat tarihime karar verildi. E, ameliyat için e, gittiğimde zaten kendisini gördüm. E, ameliyatımdan e, sonrasında e, şüpheli davranışları beni endişeye düşürdü ve bir araştırma yapmak istedim. Araştırma yaptığımda e, kendisinin aslında doktor olmadığını öğrendim. E, hem Sağlık Bakanlığı hem de Tabipler Birliği'ne ulaştım. E, kendisi klinik olarak kullandığı yerde e, direnlerimi çıkardı. E, o direnlerimi çıkardığında diplomasını gördüm ve şüphelendiğim için fotoğrafını çektim. E, diplomasını da Gazi Üniversitesi'ne sorgulattım. Gazi Üniversitesi de böyle bir doktorunun olmadığını ve böyle bir mezun vermediklerini söylediler. Bununla ilgili olarak gerekli savcılığa suç duyurularında bulundum. E, ama e, delil yetersizliğinden e, red geldi.
Dediniz.
E, öncelikle kendisi bana hastane taburcu esnasında bana herhangi bir antibiyotikle ilgili bir reçetede bulunmadı. Bana evde herhangi bir antibiyotik varsa onu kullanabileceğimi söyledi. Bu yüzden enfeksiyonla ilgili ciddi uzun süreçli bir e, ilaç kullanımı yapmak zorunda kaldım. Bu tarz sıkıntılar yaşadım.
Biraz açma imkanınız var mı? Ne gibi sıkıntılar yaşadınız?
E, enfeksiyon e, vücudumdan gitmedi çünkü bana kullandırdığı e, antibiyotik yetersiz kaldı. E, kendisine bununla ilgili e, serzenişte bulunduğumda, yeteri derecede ilgilenmediğini söylediğimde e, bana çok farklı tepkiler verdi. E, tepkiler vermesi zaten beni endişeye düşürmüştü. Bu yüzden bir araştırmaya girmiştim.
E, sonrasında e, diğer doktorun benim ameliyatımı yaptığını söyledi. E, o kişiyi bana sadece e, üniversiteden hocası olarak tanıtmıştı. Ben o kişiyi hiç daha önce tanımadım, daha önce muayene olmadım, bilmiyorum. E, ben kendisini e, tanıyarak gittim o hastaneye. E, ona bir şekilde güvendiğim için bu ameliyat olduğumu, e, o hocayı tanımadığımı, tanımadığım bir insana neden ameliyat olayım gibi serzenişte bulunduğumda tabii ki tepkileri daha ağır bir şekilde ilerlemeye başladı. O sırada ben de kendimce yeterli araştırmayı yaptığımı düşündüğüm için savcılığa başvuruda bulundum. Yani ben kendisinin hesabına yirmi bin T L'lik bir ödeme yapmıştım.
O zaman.
Evet, e, sonrasında e, ben kendisine ödeme yaptığım için tabii ki e, hastane e, bize ödeme yapmadı diyerek hastanede beni icraya verdi. Şu an icrada hala.
Ne kadarlık bir borcunuz var İsmail?
yirmi bin lira olarak beni icraya vermiş hastane.
Anladım.
İtiraz ettim.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yani şöyle, doktor olmayan kişinin e, oradaki doktorla beraber işbirliği yaparak e, bu şekilde insanları parayla e, bıçak altına yatırıp e, ameliyatımı yapmaları e, ve e, neşteri eline alması, benim hayatımı tehlikeye atması e, ve bununla ilgili birçok mağdur olduğuna eminim. E, umarım onlar da çıkacaktır. E, ben ona susmayacağımı kendim söyledim zaten. Çünkü bu kabul edilebilir bir şey değil. Tıp fakültesi okumamış, herhangi bir eğitimi yok. E, işin psikolojik olarak kısmında üstünden yaklaşık dört yıl geçmesine rağmen hala ben e, bu şeyden kurtulamıyorum. Çünkü e, her şey olabilirdi. E, şu an e, Ankara'nın göbeğinde hala kendini doktor olarak tanıtıp hala işlemler yaptığını biliyorum. E, tabii ki ben e, bu süreci e, farklı bir doktorla e, tamamladım. Kendilerine bir daha gitmedim.
Çok.